Herkese selam arkadaşlar. Videoma, evime hoş geldiniz. Şimdi ben yine neler yapıyorum biliyor musunuz? Ay, eşime yarına anne kurabiyesi yapacağım. Ama mesela ona büyük bir, şu en büyük kap olur. Şunları şuraya koyayım. Ama ona büyük büyük yapacağım. Böyle çayın yanına da fındık fındık ayrıyetten bir daha. Yani bir tepsi büyük, bir tepsi küçük. Aman anlatamadım, ne çok konuştum. Öncelikle hem muhabbet edelim istedim, hem ben kurabiye yapayım istedim. Çünkü bu kadar rahat yapmamın sebebi tahmin ettiğiniz üzere <laughs> Yamaç babasında. Yani aşağıda onlar oynuyorlar. Ben de fırsattan istifade. Ölçüm büyük arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Bu 200 milim yerine 250 milim düşünün. Siz çay bardağıyla da yapabilirsiniz az yapmak isterseniz. Normal yapmak isterseniz 200 milimle yapın. Benim gibi çok çok olsun yapayım hem işe hem çocuğuma hem evde çayın yanına diyorsanız böyle büyük bir su bardağımla şöyle bu bardak 250 milim şöyle şekerimi koydum. Ben bir şeyi yaptığım zaman nasıl olsa hazır yapıyorum diye çok yapmayı seviyorum. Çünkü çat kapı misafiriniz gelir. Eşim çayın yanına böyle kahvenin yanına bir şeyler yemeyi seviyor. Onun yanına koymayı seviyorum. Veyahut da hiçbir şey yapamasam buzluğa atmayı yine seviyorum. Ben dediğim gibi büyük su bardağıyla yaptığım için 2 tam yumurta. Üçüncü yumurtanın akını koyacağım. Sarısını üstüne süreceğim için ayıracağım. Ah, bilin bakalım ne oldu. Aferin. Ay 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 ay. Ne yaptım biliyor musunuz? Bakın yumurtanın kırığı kaçtı. Aferin bana. Bir şey olmaz gerçi, hemen aldım. Ondan sonra bir güzel çırpalım. Hiç mikser mikser çıkartmayacağım. Şöyle güzelce çırpacağım. Siz hepsini katıp karıştırabilirsiniz. Tek tek katıp mesela önce yumurtayı kırıp karıştırıp sonra şekeri de koyabilirsiniz. Kafanıza göre yapın işte. Yeter ki ölçüleriniz tam olsun. Benim kollarım artık yamacı kucaklamaktan çok ağrıyor. Hiç gücüm kalmamış ya. Bir de bu arada ışığım çok iyi olmayabilir. Gece yapıyorum. Gece dediğim akşam. Mutfağımın ışığı da sarı olduğu için biraz çirkin çıkıyor olabilir görüntü.
Ay ay. Evet. Aslında portakal rendeleyebilirim. Kuru üzüm koyacağım ben içine. Sonra bir paket margarin, siz tereyağı da koyabilirsiniz. Keyfinize kalmış yani. Su bardağım büyük olduğu için biraz sıvı yağ. Çok yağlı biliyorum ama yani her şeyde ölçüsünle güzel oluyor. Biraz daha koymam lazım. Tamam. Yani yarım çay bardağı da sıvı yağ düşünün. Şimdi margarin varken şunu bir çıkartayım. Aslında ben bunu böyle tek tek malzemelerini hazırlayıp da yapabilirdim ama bir yandan da sizinle sohbet muhabbet edeyim istedim. Boğazlarım ağrıyor arkadaşlar. Konuşurken zorluk çekiyorum. Boğazlarım ağrıdığı için. Böyle yağlı şeye de elimi koymayı aslında çok sevmiyorum ama bu da elimle olmadan güzel olmuyor. Direkt elimle girişeceğim. Evet arkadaşlar, ben karıştırdım. Kötü bir görüntü olmasın diye çekmedim birebir. Sonra kuru üzüm. Ben kuru üzümü çok seviyorum. Keki, kurabiyeyi, ceviz ayıklamaya üşendim. Ayıklasaydım çok güzel olacaktı ama her an yamaç ağlar, ne kadar çabuk olursam o kadar iyi açıkçası. Ceviz ayıklamadım. Mesela buna ceviz koyun, portakal kabuğu rendeleyin. O kadar güzel olur ki çok çok yakışır. Onu da aldığı kadar, yani elinize yapışmayana kadar onu yavaş yavaş koyup karın. Elinize yapışmasın. Şu kadar bardak diyemeyeceğim. Ölçmedim yani, rastgele 2 tabak koydum. Siz elinize yapışmayana kadar azar azar ekleyin. Bu arada kış geldi, hastalıklar başladı. Bütün çocuklar yine hasta. Bir de söylenti var. Bulaşıcı hastalık varmış, yine Çin'den geliyor diyorlar. Bizim deyimimizde zatüre diyorlar. Bilmiyorum, birçok okullar kapanmaya başlamış diyorlar. Doğruluğu var mı yok mu bilemeyeceğim. Vallahi billahi Allah beterinden korusun artık yani. Habire hastalık, habire hastalık ne olacak bilmiyorum böyle. Bu un yetecek sanırım.
Arkadaşlar kardım, siz sıkılmayın diye. Bu arada şeyi fark ettim. Ben margarini karıştırırken bir bardak yoğurt koydum. Sonra vanilya ve kabartma tozu ekledim. Güzelce kardım bakın. Yani hamurum çok güzel gerçekten. Şöyle göstereyim. Ele yapışmayan bir hamur, çok güzel. Çok un koymayın. Şimdi bu 2 dakika beklesin. Ben tepsilerimi ayarlayayım. Sonra bir büyük bir küçük yapalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir posta büyük büyük 180 derece fırınıma atıyorum. 20 dakika 25 dakika bakın ayarına göre çıkartacağım. Sonra şimdi iki tepside minik minik böyle ceviz kadar ceviz kadar nasipse yapacağım. Arkadaşlar bakın bir tepsi böyle büyük çok güzel oldu. Maşallah çatlak çatlak. Bir tepsi de böyle küçük küçük oldu. Bir tepsi daha var. O da bunların ortası tam böyle. Bu fındık kadar şöyle minnacık minnacık. Bu şöyle gene iri. O da bunların tam ortası oldu. Aa, yo yanmamış. Ay yandı sandım, ödüm koptu. Çok güzel olmuş. Bakın. Mis gibi. Afiyet olsun bize. Arkadaşlar çorbamı da yaptım mis gibi. Böyle sirkeli sarımsaklı şifa olsun çocuklarıma. Kurabiyem hazır. Yemeğimi de hazırlayacağım. Yemeğimi de tavuk, pilav falan. Ben neydi onun adı? Adını unuttum. Börülce zeytinyağını. Yeter, Allah bereket versin. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum videolarımı. Umarım sıkılmazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.